Eğer takı seçmekte zorlanıyorsanız size şimdi bununla ilgili birkaç tane tüyo göstereceğim. Birincisi, yüz şekillerine göre seçebileceğiniz küpeler. Eğer yüzün yuvarlaksa uzun ve sallantılı küpeler tercih edebilirsin. Eğer oval yüze sahipsen büyük halka küpeler tercih edebilirsin. Eğer kare bir yüze sahipsen halka veya damla küpeler tercih edebilirsin. Eğer dikdörtgen bir yüze sahipsen kısa ve geniş küpeler tercih edebilirsin. Son olarak da kalp şeklinde bir yüze sahipsen üçgen veya damla formunda küpeler tercih edebilirsin. İkincisi, takıları kıyafetin tarzına göre seçmek. Şık ve klasik kombinler yapıyorsan inci küpeler veya altın, gümüş renginde zarif ve minimal takılar tercih edebilirsin. Spor kombinlemek istiyorsan halka küpeler veya zincir kolyeler tercih edebilirsin. Üçüncüsü, katmanlı kolyeler. Eğer sade bir üst giydiysen kolyeleri üst üste katmanlayarak şık bir görünüm elde edip sade üstünü de daha hareketlendirmiş olursun. Dördüncüsü, renkleri karıştırmak. Takılarını ön plana çıkarmak istediğinde sadece altın veya sadece gümüş renk kullanmak yerine ikisini karıştırarak yine şık bir görünüm elde edebilirsin. Daha fazla tüyo için takip etmeyi unutmayın.